Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa Kuş Pazarı birinci bölümdeyiz. En güzel kuşlara fiyat soracağız. Tek tek gezeceğiz. Sizden ricam beğeni, yorum eksik etmeyin arkadaşlar. İki kanalımıza da hepinizi bekliyoruz. Ferhat Öztürk, Ömer Ne Mutlu. Adamsınız. Gençler var mı ekmek? Var mı? Hadi bakalım rast gelsin. Kepçeci kardeşim.
Evet be, küçük esnaf.
Oo yakışıklı, ne haber? İyi bende. Kelebekler kaçar para? 20 lira tanesi arkadaşlar. Şeş kelebekler var güzel. Bunlar ne kadar? 70 lira. Erkek güzel. Kara kuyruklar var. Dönüştü. Bu yakışıklıyla video çekmeye gideceğim arkadaşlar.
Maşallah.
Bu yakışıklı kuşlar bol. Kalabalık kuşlar var. Maşallah.
Bunlar da mı senin yakışıklı?
Tamam. Bunlar ne kadar?
Ulan küçük esnaf dedik, fiyat bilmedin lan.
Tel kuyruklar arkadaşlar. Hayırlı işler yakışıklı.
Maşallah.
Hadi gel bakalım. Maşallah gel. Gel. Vay, horoz gibi kuşlar var arkadaşlar.
Abi buhara gibi bunlar ya.
Macarlarla çalışmışlar. Hayırlı işler abi.
Maşallah. Hayırlı işler abim.
Artık agalar bizi tanıyor artık.
Hop.
Ne zaman fiyat soracağız diye bekliyorlar. Kanat posta dişi. Fiyat soracağız peşine. Hayırlı işler abi. Maşallah. Ispartalara bak gel. Dönüş ara, uçuş ara. Maşallah. Kaçar para hacı abim? Vallahi bedava. 20 lira tanesi.
Gözü kapat.
Yem parası hacı abi. Bu kuşlar havada çok güzel dönüşler yapıyor arkadaşlar. Birbirlerine dönüyor. Alta dönüyor. Havada izlemek çok keyifli bu kuşları. Isparta kuşları. Bu arada onların da reklamını yapalım. Ispartalı kardeşlere de selam olsun. Hayırlı işler abi. Ay maşallah. Yakışıklı abi hacı. Hacı abi hayırlı işler. Boncuk, bilezik temin edilir. Gel. Gel. Gerek. Maşallah. Ne ararsan var burada. Hacı abim de bak çeşitlere bak.
Ne lazımsa buyurun.
Her türlü bilezik, küpe bulunur. Nasıl gidiyor Hacı abi? Keyifler iyi inşallah.
İyisin inşallah.
Elhamdülillah. İşin gücün rast gelsin.
Boyuna festesi, hobi bahçesi Ferhat. Hobi bahçesi Ferhat.
Allah razı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin.
Samimi söylüyorum bak. Sadece basıyorum.
Biz gönülden ahbabız abi.
Bak. Ne abone olmayı ne beğenmeyi bilmiyor. Bak samimi söylüyorum.
Olsun. Allah razı olsun. Ama izliyor.
Çocuğa izliyorum.
Ne güzel işte.
O 200 kuş aldığını izliyorum. Bir sürü yer büyük mesela senin gibi yapmış olmuş.
Bir yerlere gittim.
Senden görmüşler yapmışlar herhalde. Büyük.
Orayı da izliyor.
He, orada her yeri izliyorum.
Allah rast getirsin.
Ama beğeni bilmiyorum yani.
Olsun bir şey olmaz. Sen bizi izle.
Ben oralara götürüyorum.
Allah rast getirsin.
Ya konuşuyor.
7'den 70'e takipçilerimiz var arkadaşlar. 70 bin olduk. Allah'a şükür doğru yürüyoruz.
Bir.
Dur gel. Hangi
Şu şey sade renkler var ya, eşleri ayırmak için.
Türkiye güvercin kuşları.
Eş eşe ayırmak için.
Gel. 2.
Bunu kuşlarla taktım, bunu
Kontrol ederek al abi.
Bakıyorum Ömer'e. 2. Bunlar açık koyu. Ömer kuşlarını ayıramıyormuş. Yardımcı olacağız. İşin rast gelsin.
Birbirine benzer bayağı kuş var arkadaşlar. Bu şekilde ayıralım. Sattığımız kuşlardan geriye şikayet gelmesin. Eşler gitsin.
Al bakalım.
10 tane olsun. Bereket versin.
Ömer'cim. Koyudan alalım.
Şu pembelerden de al abi.
Pembe gönlüm sende. Al bakalım. Kuşları ayırmak için bilezik arkadaşlar.
Sarı da var. Açık sarı. Kırmızı da var yanında.
Hadi bakalım. Ömer hep manita işi boncuklara gidiyor arkadaşlar.
Mor da var. <laughs> Arkadaşlar farklı renk olsun, göze çarpsın. Eşler belli olsun.
Bunlar ama biraz ufak abi.
Tamam, kalsın o zaman mor. Sıkıntı yok.
Ben anlamam. Aldım. Al bakalım.
Bunda da mesela çarpacak için.
Onların aynı renginden var mı? Yok, koyusu. Tamamdır.
Şunlar çarpacak için.
Tamam. Ömerciğime teşekkür ediyoruz.
Çarpacaklar için. Güzel. <laughs>
Çarpacak oluyor ya hayvanlarda.
Heh. Bak.
Bak güzel bir sistem.
Bu çok güzel bir sistem. Arkadaşlar ayakları çapraz olan kuşları birleştirmek için, yani ayağı böyle yamuk kalıyor ya, yavruyken şunu taktığında iki bacağına kuşun ayaklarının ayrılmasını engelliyor bu.
Küçüklere muhabbet kuşları için.
Bizde çeşitli yöntemler var ama bu yöntem de çok güzel. Mantıklı. Gel.
Hacı amcamızdan da alalım.
Buradan bilezik aldım.
İyi. Güzel, güle güle.
İyi de parasını al.
Güle güle kullan.
Seviyoruz. Olsun, bir şeyler al buradan. Olmaz. Al al. Al, sen iyi abimsin. Hacı amcamıza paramız nasip olsun. Para her zaman dosttan kazanılır arkadaşlar. Allah razı olsun. Cömert, gönlü geniş. İşin gücün rast gelsin hacı amca.
Kimseye söyleme.
Kimseye söylemem.
<laughs>
Hadi bak. Ömer'e bilezik kaldı.
Ben geleceğim diye özel bakım yani.
Ha. Bak Mardinlere bak bak.
Maşallah.
Maşallah.
Hoş geldiniz.
Hayırlı işler abi.
Teşekkürler, sağ olun. Bak bunlar şebaplarımız.
Şebaplar. Takım fiyatı ne kadar abi?
Çanakkale. Çanakkale kuşu bunlar 150 lira takımı.
Maşallah.
Şunlar var 100 lira takımı.
Gençler 100 lira.
Bunlar Çanakkale. Bir de böyle oyun kuşlarımız var bu tarafta şunlar gibi.
Yukarıdakiler 150.
Bunlar da takım 40 liradan başlıyor, 100 liraya kadar değişiyor. Böyle muhabbet kuşlarımız var.
Abim anlatmaya başladı.
Göster onları.
Çok güzel.
Bak bu muhabbet kuşlarımız da tanesi 50 liradan olur.
Şunu versene. 50 lira.
Maksat hayvan sevgisi olsun.
Maşallah abi. Emeğine sağlık abi.
Hayırlı işler abi.
Kolay gelsin.
Bak kimleri yakaladım, bak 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 kimleri yakaladım bak. İyi arkadaşım, hoş geldin. Dayıcım seni çok soruyorlar ya. Çok telefon numarası veriyoruz. Al bir fotoğraf. Bu bizim kapıda olur ya. Bekliyor nasıl gidiyor? Yakışıklı abilerimiz de muhabbet camiasının en iyilerinden arkadaşlar. Heh.
Evet.
Çok güzel kuşlar var burada. Bir tane limon dişi var. Çok güzel bak, çift tepe. Hayırlı işler abiler.
Eyvallah usta.
Gel, posta kuşları var çok güzel. Plakalı milakalı. Sağlıklı. Ne kadar postaların fiyatları?
150 lira takım abi.
150 lira. Bunlar yol yapıyor mu?
Yapmaz olur mu abi?
Kralını yapar.
Vallahi.
Maşallah. Cam gibi gözler var. İyi de bakılmış belli. İşin gücün rast gelsin abi.
Maşallah.
Hayırlı işler.
Aa bak orada güzel bir takım vardı, dikkatini çekmedi.
Gel. Takım için oraya kadar yormayalım kimseyi.
<laughs>
Gel. Hayırlı işler. Her çeşitten. Her çeşitten mevcut. Önemli bir şeyse durdur onu. Evet, bunlar da Van taklacıları. Gel. Böyle şebaplar var. Bir soralım mı?
Maşallah çakmaklılar. Amcam kolay gelsin.
Buyur abi, hoş geldin.
Bu şebapların fiyatları nasıl?
Bunlar da
Buyur abi.
Şebapların fiyatları nasıl?
Abi kebaplar 50 liradan başlıyor abi. 50 milyondan başlıyor abi.
50 liradan başlıyor.
Çakmaklar var, gökler var. Bak burada bulutlar var, Aksaray kuşlarımız var.
Maşallah. Bozlar var. Güzeller.
Burada paslar var.
Gel. Pastanın fiyatları nasıl?
Paslar mesela takım 200. Normal kuş 50 lira abi. Öyle abi.
Eyvallah abim. Fiyatlar gayet uygun arkadaşlar.
Uygun abi. Abi taklacılar var, tane 30, 50, 100 duruma göre.
Hadi bakalım. Taklacılar tane 50 lira. Gel. Bunları da gösterelim.
Baskalar var abi.
Bak siyah baskılar var.
Baskalar var abi.
Hadi bakalım.
maşallah.
Gördüğün gibi böyle bir macar var abi, iyi bir erkek.
Oo.
Devasa bir şey abi maşallah.
Bunu ne yaptın ya? Ne yaptın ya?
Devasa abi.
Tavuk olmasın abi, bu işte bir yanlışlık olmasın.
İyi başlar boşlar. Devasa abi.
Maşallah.
Kolay gelsin abim, hayırlı işler.
Sağ ol. Tane 500 abi.
Aa sen seversin. Şu mülemas değil mi abi?
Sarı gümüş kuyruklar. O mülemas değil.
Ah be ulan yine bilemedik, iyi mi?
Olamamış.
<laughs>
Bunlar güzel beyaz kuyruklar. Ne kadar bunların fiyatları?
Abi bir yere kadar gitti ya sahibi.
Güzeller maşallah. Bayağı yapmış.
Bunların daha güzelleri de var öyle abi.
Allah rast getirsin. Güzel. Limonlu.
Abi sizin kanal ismi ne?
Ferhat Öztürk, Hobi Bahçesi.
Ben bir çok takip ettim bir aralarda dedim en son.
Abone ol, takip et. Bak hepinizin reklamını yapıyoruz. Bedava, ücret yok. 70 bin kişi izliyor.
Ben burada kalmıyorum abi, biliyor musun? Yenişehir'de kalıyorum.
Türkiye'nin her bir yerinden izle bizi. Bizi dünyanın her yerinden izliyorlar.
Yok maşallah sizin maşallah yani.
Nijerya'dan bile takipçilerimiz var bak. Maşallah.
Bol bol taklacı.
Hadi gel.
Oo, güzel Araplar var karşıda Ömer. Gel. Gel gel gel.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Bu hafta yakalayacağız arkadaşlar. Gel bakalım.
Videodan önce ben onlara baktıydım, Araplara. <laughs>
Gel bakalım gel.
Kaliteden anlıyor.
Biraz hızlı geçiyoruz ama gel buradan da gösterelim. Buradan oraya gidelim. Posta kuşları var güzel. Karışık. Şimdi fiyat soracağız.
Aralarına Rostov çıkmış.
Tek tek sormak da olmaz. Gel. Yer ayarlayacağız. Hep filo kuşları bak. Uçucu filolar.
Bunlar hep Eskişehir'den geldi.
Gel. Eskişehir'den buraya geldiler. Lan Eskişehir'de filo kuşu bakıyorlar mı? Hep taklacı bakarlar ya.
Bakıyoruz biz.
Kaçar para ortalama fiyatları?
İşte
50'ye de var, 250'ye de.
50'ye var, 100 lira da var. İçine içine satmayı biz bakıyoruz yani.
Eskişehir'de böyle filo bakan yok biliyorum ben ya. Maşallah. Memleket nere? Suriye. Suriye.
Ben takip ediyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Ortalama fiyatları ne böyle kırmızı akkuyrukların mesela?
İşte tek tek satarsak 100 lira.
Tane 100 lira.
Evet.
Gerçi takım soruyorum ama hep erkek değil mi sizde?
Bunlar hepsi erkek.
Allah rast getirsin.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Bak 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 maşallah.
Al sana dişi erkek. Adam gibi besle bunları.
Ah bu adamlar maşallah var. Evet. Yakışıklı dön bakalım bize. Heh. Gel böyle abi.
Teşekkür et abine.
Gel gel yaklaş. Millet izliyor. Yakışıklıya kuşları hediye etti abi. Çocuklara da destek olalım arkadaşlar. Ama kuşlara güzel bakacaksın. Sözü verdin değil mi? Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Adam gibi besle onları.
Teşekkür ederiz abi biz de herkesin adına.
Ne güzel. Arkadaşlar sevindireceksek çocukları sevindireceğiz. Öyle değil mi? Abi maşallah güzel hayvanlar bakmışsın. Nasıl fiyatlar abi?
Normal.
Söyle abi. Hem alıcıyız hem alıcılara söylüyoruz.
100 liradan başlıyor öyle diyeyim ben.
Tane 100 lira. Özellikle şimdi gördüklerim Araplar, Arap akkuyruklar, bunların fiyatları. Gel yaklaş yanımıza gel abi. Alıcıyız bak, ciddiyiz. Gel.
Takıldı mı?
Tamam hadi. Ayağımda biraz bot var, ondan yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Kümesten getirdim bunları ya.
Abi ciddi alıcıyım. Komple hepsini de alabilirim. Fiyat alayım.
Abi. Araplar sana şöyle söyleyeyim. 14 tane Arap var. 5000 lira olur. Son dip rakam.
5000 lira olur.
Aynen.
Arkadaşlar Arap akkuyruk böyle çift tepe güzel kuş kolay kolay bulunmaz.
Bak yavru da orada.
Zil kuşlar, renkler çok güzel.
Bak yavru şöyle çekebilir. Daha bebek.
Biblo. Arkadaşlar göstereyim. Kalite kuşlar. Güzel bir erkek olacak.
Dişi olur o kuş.
Erkek olur.
Dişi.
Vallahi erkek olur.
Çok yanıltır seni.
Kalıbı erkeğim diye bağırıyor abi.
Aynısının kardeşi var bana dişi, o yüzden diyorum sana.
Şuna da bakacağım. Sert abi. Bu kuş erkek çıkar.
Dişi gözüyle bakıyoruz ona ama.
Hayırlısı neyse o çıksın.
Yapı çok güzel. Dişi olursa çok iyi dişi olur.
Daha sert yürüyorsun, daha yememesini bile bilmiyor doğru düzgün.
Bak dişi olursa çok iyi dişi olur.
Var çünkü aynı kardeşi var bende onun dişi kardeşi.
Çok güzel.
Daha iri ondan, daha fizikli.
Çok güzel abi. Emeğine sağlık. Arkadaşlar iyi kuş iyi para.
Maşallah abi.
Bunu da bileceğiz. Öyle değil mi abi? Emek var.
Aynen öyle abi.
Bu kuşlardan artık piyasada hiç yok. Bak ta oradan gördüm dedim Arapların yanına gidiyorum. Yok çünkü.
Arap kuşu zor kuş. Herkes rengini oturtturamıyor.
Herkeste de yok. Yani Arap bulursun ama mat Arap, tutmamış kan, soy bunlar çok önemli.
Tabii tabii.
Seninkiler oturmuş ama renkler güzel. Maşallah var.
Renkler yerinde yani. Sıkıntı yok.
Hayırlı işlerin olsun abi.
Eyvallah.
Burada güzel hünkârı var.
Var var. Buyurun. 150 olur üçü.
Hünkârlar ne olur? YouTube abi doğrudur. Ferhat Öztürk, Hobi Bahçesi.
Doğru abi. Abi bahçesi.
Kanala abone olun, yorum yapın. Bekliyorum. İşin rast gelsin.
Eyvallah.
Hünkârların fiyatını abi?
250.
150. 200 verelim onlara. Sıcacık.
Hayırlı olsun.
Esnaf dediğim böyle olur arkadaşlar. Bak ayaküstü kuş da aldım. Kime? Öyle güzel esnaftan alışveriş yapılır arkadaşlar. Bir takım hünkârı aldık ondan.
Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
İşin gücün rast gelsin. Arkadaşlar birinci bölümün burada sonuna geldik. Beğeni, yorum eksik etmeyin arkadaşlar. En güzel hayvanlar, en güzel çekim Bursa Kuş Pazarı'nda bizlerle arkadaşlar. Beğeni, yorum eksik etmeyin.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Nasılsın amca? Vallahi güzel.